Sesi iyi mi? Baksana amına kodumu. Ananı sikeyim. Göte geldi aşkımız, hepimiz şaşkınız. Ay ananı sikeyim ya.
Alo.
Alo.
Ne var kimsin sen?
Alo.
Kimsin sen bana?
Recep Bey.
Recep Bey sikiyor estağfurullah. Kimsin bu saatte be?
İyi günler. İstanbul Karakolu'ndan arıyorum. Alo.
Yanlış aradınız, burası Lüleburgaz.
Alo.
Yanlış oldu, burası Lüleburgaz.
Efendim bir dinler misiniz beni? Amına kodumun ipnesi. Oğlum dur dur dur. İstanbul ne karakolu? İstanbul karakolu ne karakolu? Bir karakol söylesene bana böyle bir özel bir isim, hani bilişim suçları. Dur ben bulurum. Bilişim. İstanbul Bilişim. Semt söylüyorlar. Allah cezanızı vermesin. Ne semti? Semt sormuyorum. Ben de İstanbul'da yaşıyorum, biliyor musun semtleri?
Ya ananı sikerim ha.
Recep Bey.
Recep Bey sikti sizi, yanlış arıyorsunuz.
Efendim bilişim suçlarından arıyorum. İsmim İrfan.
Buyurun İrfan Bey.
Efendim şimdi sistem üzerinde görüntüledik. Ee, hakkınızda dokuz tane şikayet var.
İrfan Bey nereden arıyorsunuz ben anlayamadım.
Efendim İstanbul Bilişim Suçlarından arıyorum. İsmim İrfan. Amirim.
Ama ben İstanbul'da yaşamıyorum İrfan Bey, yanlış arıyorsunuz.
Anlıyorum fakat bu tarz sistemlerin hepsi e, sistem üzerinde ilk önce merkezimiz İstanbul olduğu için ilk önce İstanbul'a gelip ardından il il dağılmaktadır. İnsanları geceleri arayıp telefon şakası yapıyormuşsunuz. Hakkınızda dokuz tane şikayet var.
İrfan Bey yanlışınız olabilir. Beni arıyorlar. Ben kimseyi aramıyorum ya.
Efendim şimdi sistem üzerinde size gelen şikayetleri söyleyebilir miyim? Müsait misiniz? Bu saatte arada kusura bakmayın öncelikle.
Allah Allah. Ben müsaitim tamam ama ben kimseyi aradım yok mu? Beni arıyorlar, rahatsız ediyorlar sürekli ya. Ben size geldim kaç defa şikayette bulundum. Bu bir tane hastalık Hakan var, var hep duruyor. Benim başkası kim? Bu gibi arıyor beni.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye Recep Bey sakin olun.
Kafam bulandı.
Arkadaşlar ses iyi mi? Ses nasıl boğuk amına koyayım? Sesi açabilirsiniz ya. Oğlum onu da mı ben söyleyeyim? Hadi like invite'ı beceremeyeyim. Alo.
İrfan Bey yanlışınız olabilir mi? Ben kimseyi aramıyorum.
Vallahi kardeş, Recep kardeş beni dinle. Yanlış manlış yok. Yok arıyormuşsun insanları, çiftlik banktan aradım. Yok ben kedi sikiyorum diyormuşsun. Yok ben senin üvey evladınım diyormuşsun.
Aa, aa, aa.
Sen kendini ne zannediyorsun lan?
Aa, aa, beni arıyorlar. İrfan Bey beni arıyorlar bu şekilde. Ben kimseyi aramıyorum. Manyak mı bunlar ya?
Bak kardeşim, bak kaç yaşındasın sen?
İrfan Bey siz kaç yaşındasınız bilmiyorum ama ben sizden yaşça büyüğüm yani. Bu şekilde konuşmanız zoruma gidiyor.
Bak güzel kardeşim, kaç yaşında olduğum beni alakadar etmez. İnsanları gecenin on,
O zaman ne kısmından soruyorsunuz bana kaç yaşındasın diye?
insanların gece on, on bir arayıp tamam mı? Yok ben kedi sikiyorum. Sen sapık mısın lan? Kedi sikiyorum ne lan?
Ya ben aramıyorum. Beni arıyorlar. Beni, beni kedi sikiyorum diye bağırtıyor kedi. Miyavlatıyor götünden. Ya aptal amına kodumu be. Ne yapıyorsunuz siz orada ya? Benim maytap mı oynuyorsunuz siz benimle? Beni arıyorlar.
Ya sen dalga mı geçiyorsun lan? Sen kimsin lan insanlara gece on on bir arayıp ben kedi sikiyorum? Yok ben senin üvey evladınım. Yok çiftlik bank. Kimsin lan sen?
Ya İrfan Bey, ben Recep Lüleburgaz'da oturan normal bir insanım. Benim ben geldik işinde bir yerlere gelmiş. Bulgaristan'dan gelmiş. Normal bir insan Allah aşkına benim ne işim var bu kediyle medile be? Evli barklı adam ben gözünü seveyim. Beni arıyorlar bu şekilde. Ben size şikayete geldim ya.
Bak güzel kardeşim. Bak canım kardeşim. Şimdi bana mağduru oynama. Yok burada bak bende hepsinin ses kaydı var. Numaran da var. Tamam mı? Hepsinin ses kaydı var bende.
İrfan Bey ne oynaması? Neden bahsediyorsunuz? Allah aşkına böyle yapmayın ya. Manyak mısınız ya? Ben, beni rahatsız ediyorlar bu şekilde ya.
Sen kedi sikiyor musun, sikmiyor musun?
Ya tövbe, Allah'ım yarabbim tövbe estağfurullah.
Ben yarın senden şöyle bir şey istiyorum. Yarın günlerden ne? Cumartesi. Pazartesi günü gidiyorsun. Tamam mı? Bunu senden istiyorum. Bunu pazartesi günü senden alacağım. Lüleburgaz. Tamam mı? Sağlık ocağına gidiyorsun. Test oluyorsun. Te- kanında, D N A'nda kedi var mı yok mu? Sikiyor musun, sikmiyor musun? Ben bunu göreceğim.
Ya tövbe estağfurullah. Ne, kimden mi kan alacaklar? Ne anlayacaklar kendi sikip sikmediğimi ya? Böyle bir saçma bir şey olabilir mi ben? Ne kedi evli barklı adam ya.
Oğlum sen ruh hastası mısın? Sen sen sapık mısın? Sen kedi manyak mısın oğlum? Yok bağırtıyorsun kedileri, hepsinin sesi çıkmış.
Ya bana yapıyorlar bunları, bana bana. Ben evli barklı adam, ne işim olur benim kediyle avcı kaldı. Ya tövbe estağfurullah.
Amcık ağızlı mı?
Yani kediye söylüyorum bunu ben. Ben size küfür etmiyorum, yanlış anlamayın.
Sen bana, sen bana, sen benim, sen amir diyorum sana. Sen dalga mı geçiyorsun benimle? İt.
Tamam amirim, bak ben de size insan gibi söylüyorum.
Senin amirini sikerim ha.
Tamam sikersiniz amirim, ben bir şey söylemiyorum ki. Tamam buyurun sikin.
Sen bekle bakayım bir dakika. Sen bekle.
Allah Allah.
Yok benim. Sen
Ya gece gece Allah aşkına İrfan Bey lütfen ya.
sen Hakan kim? Hakan diye milleti arıyorsun.
Hakan işte orospu çocuğu beni arıyor ya. Beni arayan o Hakan işte ya.
E burada sistem üzerinde Hakan'ın sen olduğun gözüküyor.
Hayır yanlış ya. Hakan arayan beni arayan Hakan.
Lan bana bak Hakan.
Ben şikayetçiyim.
Hakan beni dinle Hakan.
Hakan değil ben Recep.
Bak Hakan beni dinle.
Ya ben Recep, Recep, Recep. Recep'im ben. Hakan değil ya.
Ya Recep'i sikeyim, bana Hakan'ı ver.
Hakan yok burada yok. Hakan'ı ben şikayet ettim size. Yanlış yapmışlar galiba.
Bak kardeş, sana beş dakika müsaade.
Bak kompüteri yanlış yapmışlar galiba. Hakan'ı ben şikayet ettim size.
Sana beş dakika müsaade, bana Hakan'ı getir. beş dakikan var.
Ya ben nereden getireyim?
Ba- sana ben şimdi telefonu kapatıyorum. beş dakika içerisinde bana Hakan'ı buldun buldun. Bulamadın, senin evine cezanı da gönderirim.
Ya İrfan Bey, Hakan'ı bulsam anasını
Seni insan hakları mahkemesine de şikayet ederim.
Allah Allah. Ben Hakan'ı bulsam ben sikeceğim anasını zaten ya. Ben nasıl bulayım Hakan'ı bulsam zaten neden şikayet edeyim size ya?
Ben bu telefonu kapatıyorum. Tamam mı? beş dakikam var.
Ya ama ben bulamam Hakan'ı ya.
Ne yarrağımı yiyorsan ye. beş dakikam var. Arıyorum beş dakika sonra.
Ya Ahmet.
<laughs> Hakan şimdi geliyor. Baba geliyor. Baba geliyor. Geliyor. Ananı sikeyim. Uyanır ki böyle. Anlar.
Ya amına koyayım benim ya. Nereden bileyim ya?
Alo.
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 Kimle konuşuyorsun?
Kimle konuşuyordun be amcık? Bir saattir arayayım, telefonum meşgul.
Hakan ananı sikecekler bulurlarsa haberin olsun.
Ne?
Ananı sikecekler, ananı arıyorlar peşindeler.
Kim peşimde be?
Asayiş, İstanbul, ne anasının amcıysa işte amir bir tane İrfan diye adam.
Ya bana bir sikim olmaz, ben verdim her yere senin adını.
Ondan beni arıyorlar be.
E, numaranı adını verdim dedim, benim, benim üstüme on beş tane şikayet gelmiş. Dedim yarısını dedim buna vereyim bari. Ben verdim senin adını.
Hakan.
E.
Nerede Gelip alayım seni.
Neredeyim biliyor musun? Lüleburgaz'dayım.
Tamam beş dakikaya geliyorum. Neredesin? Beş dakika lazım bana. Beş dakika. Bir telefona bir alo desene.
beş dakika, beş dakika ne yapayım?
Ben seni bulacağım şimdi beş dakika.
Ya siktir git, döveceğim beni sonra, ben bilmiyor muyum?
Alacağım. Allah çarptı dövmeyeceğim. Bak telefon çalacak yanında bir kere alo de ben Hakan de konuş onlarla. Beni, beni başka yapacağım be çocuğum.
Ben geleyim bir yanına.
Ya gel ben seni gel. Alacağım nerede söyle sen bana ben alacağım.
Vallahi sikimde değil, bin lira para gönder, sen gelirim.
Ya Hakan bak gel şu telefonu aç ben sana iki bin lira vereceğim yanında sayacağım evde iki bin lira.
Ya ilk önce hesabı at.
Yok üstünde o kadar ben hesabı ben bilmiyorum bak bu saatte nereden bulayım?
Vallahi sikimde olmaz. Tamam hadi ben kapatıyorum madem. Senin bugün tadın yok. Hiç arayıp sonrasım yok senin.
Hakan!
Ya.
Gel bir dakika beş dakika şu telefonu
Ya bugün üşeniyorum seninle telefonda konuşmak istemiyorum.
Senin ben amına koyayım her zaman arıyorsun da şimdi bir cevap vermiyorsun telefona. Amına kodum çocuğu. Ne olacak yani bir telefona baksana he? Sokuk eşek kapalı açık ağzı bir kere şunu düştü be. Amına kodum kızarı seni.
Vallahi güzel konuş, yoksa kapatayım ben. Tamam kapatayım o zaman.
Senin amına koyayım amına amına bir kere telefonu bizim için açsan ne olur be? Sokuk amına kodum sokuğu. Kapat ananı sikeyim senin de.
Ay sen bilirsin, hadi görüşürüz.
Görüşürüz amını sikeyim. Arama bir daha ananı sikeyim senin de.
<laughs> Moruk dur. Bir iki üç dakika geçsin. iki üç dakika geçsin, bir de şey olarak girelim. beş dakika aradık ya emniyetten. Dur. Hemen ararsak uyanır. Dur. Ne diye girmemiz lazım yazsana. Ne diye gireceğiz? Abi yarın Hatay'a gideceğim de bu koku Hatay'ın neresinde? Dur. beş bin T L ceza var. Abi alo diye girsene Hakan. King is back. Ya dur iltifat etme. Teşekkür ederim. Çok seveyim sizi. Kardeşimsiniz, abimsiniz, canımsınız, ciğerimsiniz. Dur. Bak like'ı yapma. Bak şimdi ama bir şey söyleyeyim mi? Dedik ki like'ı yüz bin yaparsınız ben yayına başlayayım bekletmeyeyim siz dedim, yapmamışsınız. Demek ki bundan sonra yüz bin yapmamız lazım. Öyle yayına başlamış. Şimdi bu yaptınız. Beni düdüklediniz şu anda. Hayvan Hakları Komisyonu'ndan arıyorum. Adınıza şikayet geldi. Dur. Yo onu devamında yaparız. Bunun devamını çekeriz yani. Telefon çalmıyor lan. Anasının amı.
Alo.
Evet.
Buldun mu?
Allah Allah. Allah. Efendim?
Alo.
Efendim?
Sen kimsin?
Hakan ben, Hakan buyur.
Hakan mı?
Ya ben Hakan buyur kardeş.
Hakan Bey, şikayette bulunmuşsunuz.
Ya bu arıyorlar bizi, yok temiz istiyorlar bilmem ne diye rahatsız ediyorlar gecenin köründe.
Evet.
E biz de o yüzden şikayette bulunduk yani. Ercep abimizi e, yanlış aramışlar. Bir dedik yani bir arayalım düzeltelim durumu dedik yani.
Evet. Rafet sen misin lan?
Yok amirim Hakan ben Hakan.
Hakan, anladım.
Ya siz demişsiniz benim yapmak için arayalım diye.
Oğlum nutkum tutuldu, anasını sikeyim. Kim bu?
Arkadaşlar işte aradı beni. Hakan diye. Ben de yardımcı olmak maksadıyla geldim yani.
Anladım, anladım. Siz şikayetçi misiniz bu Recep Bey'den?
Yok estağfurullah. Biz kendisiyle gayet düzgün anlaşıyoruz. Hiçbir problemimiz yok.
Anladım. Anladım. Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz o zaman size.
İyi akşamlar sağ ol. Buyur Recep abi.
<laughs> Oğlum ne oldu lan? Moruk bak bozmayalım. Dur.
Tamam çok sağ ol. Alo.
Recep Bey kusura bakmayın. Hakan Bey ile konuştuk şimdi biz telefonda kendisiyle.
Evet tamam.
Yani bir sıkıntı yok. Size de küfür ettiğimiz için, biraz kızdığımız için, sinirlendiğimiz için özür dileriz.
Ha estağfurullah memurum yani biz e, Türk polisi her zaman bizim başımızın üstünde yeri var yani. Ne demek?
Anladım. Şimdi ben hakkınıza açılmış tüm dosyaları buradan kapatıyorum.
Teşekkür ederim sağ ol.
Ee, hatta bir tane de hakaret davası var burada. Onu da kapatıyorum. O da bizden olsun.
Davayı kim açmış ya?
Vallahi davayı kimin açtığını göremiyoruz buradan. Ee, fakat iki ay önce açılmış.
Allah Allah. Ee?
Ben kapatıyorum. Onu da kapatıyorum.
Tamam tamam. Sağ olun.
Yani siz sağ olun. Kusura bakmayın. Rahatsız ettik sizi.
Ya estağfurullah ne demek olabilir yanlışlıklar yani bir şey olmaz o kadar olacak o.
Anladım. İyi günler diliyorum. Telefonu kapatıyorum.
Teşekkürler sağ olun iyi geceler.
Moruk şimdi beni iyi dinle. Bak bunu nerelere bağlarız biliyor musun? İki aylık senaryo çıktı. Bak şimdi ben bunu diyeceğim ki Hakan'ı getir bir sonrakinde. Şimdi D-Live'a geçiyoruz buradan. Hakan'ı getir falan diyeceğim. Tamam mı moruk? Ben polisin yanından Hakan olarak arayacağım. Bu mevzu çok uzar. Çok büyük yerlere gider. O zaman Kemik Tayfa D-Live'a geçiyor muyuz? Hemen akabinde on birde yani yedi dakika var. yedi dakika sonra D-Live'da buluşmak üzere. Sizleri çok ama çok seviyorum. Şunu yüz bin like'a tamamlamadığınızı da unutmayacağım. Beni siktiniz bugün. Ee, canınız sağ olsun. Hadi o zaman D-Live'da, D-Live'da bir lino mino bir şeyler yaparsınız. Hadi.